3.
Yonpaş Dumlupınar TV'ye hepiniz hoş geldiniz değerli Yonpaş Dumlupınar severler. Bugün karşımızda çok değerli bir isim var. Tolga var karşımızda. Tolga'dan bugün yeni bir imza için bilgiler alacaktık. Tolga, öncelikle görev tanımından başlayalım. Dumlupınar'a geldin artık. Yonpaş Dumlupınar ailesindesin. Görev tanımın ne olacak? Bundan sonra Yonpaş Dumlupınar'da neler yapacaksın?
Öncelikle böyle vizyonu geniş bir camiada bulunduğum, imza attığım için çok mutluyum. Gerçekten Kıbrıs'ta, yurt dışında olduğumdan da, yurt dışından da takip ettiğim kadarıyla büyük işler yapan, özellikle akademi konusunda buradaki gençlere çok büyük fırsatlar tanıyan, sistemli çalışan bir kulüpteyim. Yani çok düşündüm. Burası benim için en uygun yer olduğunu karar verdim. Gerek vizyon olarak, gerek çalışma sistemi olarak. Burada altyapı koordinatör görevini alacağım. Yarışmacı grupların, küçük yaştan oyuncuların gelişimini, gerek mental, gerek teknik, taktik, bütün konulara değinerek en iyi şekilde nasıl A takım seviyesine ulaştırabiliriz, nasıl onların %100 potansiyeline geri gelmelerini sağlayabiliriz diye çalışmalar yapacağız. Tabii ki rafında çok güzel bir hoca ekibi olacak. Çok kaliteli insanlarla çalışacağız. Yani başta Serhat Hoca olmak üzere onun önderliğinde güzel şeyler yapacağımızı umut ediyorum.
Tam olarak hangi A takım dışında diğer U21, U17, U15 altyapı o şekilde olacak.
Evet. Aynen öyle. Kesinlikle. Yani de benim kendim U21 ağırlıklı olup diğer yaş gruplarına da antrenman programı, koordine etme çalışmalarında yardımcı olacağım.
Evet. Tolga, sen uzun yıllar yurt dışında çalıştın.
Evet.
Güzel takımlarda, Chelsea'de olsun, Trabzon'da olsun, İngiltere'de takımlarda bildiğimiz kadarıyla çalıştın.
Evet.
Şimdi ülkemize geldin.
Hı hı.
Herkes de tabii merak ediyor bence. Ben de merak ediyorum. Neden ülkemize geldin? Burada hedeflerin nedir?
Ya şimdi şöyle, Chelsea'de bir iş tecrübesi olarak 2 sezon bulundum. Sonrası Crawley Town'da çalıştım 2 yıl. Ondan sonra Galatasaray'da Avrupa Scout'luğu yaptım. Trabzonspor'da bünyesinde bulundum. Sonra vatana görevimi yapmak için Kıbrıs'a geldim. Yani 11 yıl İngiltere'de, 1 yılda Türkiye'de kaldım. Yani 17 yaşında Kıbrıs'tan gittiğim için burada ailem burada. Benim için önemli olan annem. Yani uzun yıldır ona hasretlik çektirdim. En azından gelip birazcık ondan vakit geçirmek için yani Kıbrıs'ta kalmak isterim. Yani hedefim önümüzdeki 5 sene burada olmak en az.
Dumlupınar'la ne kadar sürecek bu sözleşme, bu proje, bu düşünce?
3 yıllık bir sözleşme imza attık bugünden itibaren. Yani 3 yıl süresince 2021'e kadar.
3 yıl sürecek.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bugün Yonpaş Dumlupınar'da imza vardı. Yeni bir isim Tolga ile birlikteydik. Yonpaş Dumlupınar'dan haberdar olmak için bizi izlemeye devam edin.